Var mı itfaiye? İtfaiye söyleyelim o zaman.
Şu araba çömne kenem oyluyor naku ve diye çevi yangın.
Akıcına da tüp kontrolü ki
Hayır, bir de Neyse bir de. Yani hayır. Abi tiştek bu bana. Em çık, mana jar avdal var der. Ne maaşı me, ne gelir me, em çık.
Bize durumu.
Ya benim e, iki üç keçim vardı. Kocam keçilerin yanına gitmişti. Ben de pancara gitmiştim. Ka- Pancar getirip satıyorum. Çocuklarıma bakıyorum. Ben geri geldim. Ne eşya kalmış, ne ev kalmış. Ben ne yapacağım şimdi? Ben yardım istiyorum. Gerçekten çok zor durumdayız. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Ah.
Şu an ev ne durumda?
Vallahi küle dönmüş. Görüyorsunuz.
Vallahi bilmiyorum ne yapacağız. Allah rızası için yardım istiyoruz.
İsim soy isim alabilir miyiz?
Emine Ayhan.
Emine abla kaç, e, kaç çocuğun var?
Üç çocuğum var.
Üç çocuğun.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.